Merhaba arkadaşlar. Şimdi dolaylı tümleç yani bir diğer adıyla yer tamlayıcısının püf noktasını anlatacağım. Dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı dediğimiz cümle ögesi arkadaşlar çok kolay, çok basit bir yöntemi var. Hatta hepsinde soruları ezberlememize gerek varken burada sadece şunu bilmemiz lazım. Dolaylı tümleç sorularında ve cevabında mutlaka E, D, den haleki olmak zorunda. Örneğin kim, ne, nere soruları ne zaman dolaylı tümleç sorusu olur? Bu halekini alırsa yani kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede ve nereden arkadaşlar. Tekrar etmemiz gerekirse sorduğum soruda hangi haleki var? E. Cevabında da aynısı olmak zorunda. Sorduğum soruda hangi haleki var? D. Cevabında da aynısı olmak zorunda. Sorduğum soruda hangi haleki var? Den. Cevabında da aynısı olmak zorunda ki burada dolaylı tümleç vardır diyebilirim arkadaşlar. Eğer soruda ve cevapta aynı haleki ED'den yoksa bu sefer ne olacak? Zarf tümleci olacak arkadaşlar. Hemen örnek sorularımıza bakalım. Yeşil pencereden bir gül at bana. At yüklem, kim? Sen. Gizli özne. Sen ne at? Bir gül nesne. Burası arkadaşlar belirtisiz nesne. Sen kime bir gül at bana. Bakın hangi soruyu sorduk? Kime. Sorduğum soruda hangi haleki var? E. Cevapta da aynısı var mı? Evet. O zaman bu kesinlikle dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısıdır. Sen bana bir gül nereden at? Yeşil pencerenden. Bakın burası da hangi soruyu sorduk? Nereden sorusunu sorduk. Nereden? Yeşil pencerenden. Soruda ve cevapta aynı haleki olduğu için ED'den burası kesinlikle dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı. Hangisini dersiniz? Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından. Aldım yüklem. Alan kim? Ben. Yine gizli özne. Ben ne aldım? Sarı laleler belirtisiz nesne. Ben kime aldım? Hangi soruyu sorduk? Kime? Sorduğum soruda E var. Cevapta da E, A aynı haleki var. Yönelme. O halde burası dolaylı tümleç. Ben sana sarı laleleri nereden aldım? Bakın nereden aldım? Pazardan. Her ikisinde de ED'den var. O zaman burası da kesinlikle dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı. Dedik ki sorumuzda var ama cevabımızda yoksa ya da tam tersi cevapta var soruda yoksa. Örneğin içeri gir. Bir de içeriye gir diyelim. İçeriye Gir. Şimdi burada hemen ne yapıyoruz? Gir, yüklem, kim, sen. Nereye? İçeri. Bakın hangisini sorduk? Nereye sorusunu sorduk. E var. Cevap da yok. O zaman burası zarf tümleci. Gir. Nereye? İçeriye. Soruda ve cevapta E, D'den var. O halde bu dolaylı tümleçtir. Bu kadar basit arkadaşlar. Kolay gelsin.